ETicaret ve başlangıç şu. ETicaret kalktı. Uçak. Uçağın take-off yapması kalktı. Ve bir şöyle tekrar göstererek bir soru sormak istiyorum size. Bu dergi kaç yılına ait olabilir acaba? Cevap vereyim. on beş yirmi bir Mayıs iki bin dört. Bundan on altı sene önce e-ticaretin eriştiği nokta bu şekilde gösteriliyor. Ve sanki her şey yeni başlıyor gibi. Ve bu da iki bin on yedi yılında The Economist tarafından yayınlanan bir başka ek. Bunda da başlık şu: yeni pazar, yeni piyasa ve e-ticaret üzerine özel bir hazırlanmış özel bir rapor. Şimdi e-ticaret nedir? Niçin önemlidir? Bunları size anlatacağım ve bunları size anlatırken kullandığım kaynağı yine en başta sizlerle paylaşmak istiyorum. Pearson tarafından basılmış olan muhteşem bir kitap. Çok sayfalı, dokuz yüz sayfa yaklaşık ETicaret, dokuz yüz sayfalık bir kitap ve son baskı. Buradan yararlandım büyük ölçüde. Bunu sizlerle özellikle paylaşmak istiyorum. Gerçekten e-ticareti hem hukuki boyutu, hem finansal boyutu, hem de ticaret boyutunu kapsamlı olarak ele alındığı bir kitap. Ve sorularla bu e-ticaret konumuza başlayalım. Şimdi e-ticaret niçin önemlidir? E-ticareti nasıl tanımlıyoruz? E-işten yani Electronic Trade or e-trade ya da e-commerce, bir de e-business var. Bunlardan farkı ne? Temel teknolojik bir altyapı söz konusu e-ticaret için. Bunları anlayabiliyor muyuz? Bunlara sahip miyiz? E-ticaret teknolojisinin bazı özellikleri var. Bunlar hiçbir şeye benzemiyor. Bunları tanımlayabiliyor muyuz? İş sürecindeki önemini vurgulayabiliyor muyuz? Başlıca e-ticaret türleri nelerdir? E-ticaret zaman içerisinde nasıl evrimleşmiştir? E-ticareti biz niçin öğrenmek zorundayız? Ve e-ticarete katkıda bulunan bir takım akademik disiplinler var. Bunlara değinerek e-ticaret konusunu ele alacağız. İlk önce bir tartışmayla başlayalım. Uber ya da benzeri bir hizmetten yararlandınız mı? Yani mesela Getir ya da Yemek Sepeti. Mesela koronavirüs ya da kovid on dokuz öncesi ya da sonrası bu hizmetleri kullanım ne kadar arttı? Bakın mesela Uber büyük ölçüde müşteri kaybetti, insanlar dışarıya çıkmadı. Ama Getir ya da Yemek Sepeti ya da benzeri türde hizmet veren şirketler var. Yemek yap-, getirenler, işte diğer ihtiyaçlarınız, mesela sağlık anlamında ihtiyaçlarınız var, dışarı çıkamıyorsunuz. Belli bir yaş grubunun altı ve üstünün sokağa çıkma yasağının olduğu günler ya da sınırlamanın olduğu günlerde bu tip hizmetler inanılmaz ölçüde revaçta oldu.
O zaman bu şirketlerin ve kullanıcılarının ve sağlayıcılarının çekiciliği, yani çekicilikten kastım niçin bunlara olan talep artıyor? Peki bu hizmetlerin artmasının olumsuz sonuçları var mı? Kimin üzerinde? Bir takım işler üzerinde ya da sizin üzerinizde. Şimdi e-ticaretin ilk yirmi yılına baktığımız zaman, yani bin dokuz yüz doksanların ortalarına doğru yaşadıklarımızın sadece bir başlangıç olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yaygın etkilerini henüz hissedemedik. Ama e-ticaret çok hızlı bir gelişim ve değişim içerisinde. Teknolojiler de üstel oranlarda gelişiyorlar. Mesela yıkıcı, disruptive kelimesinin kullanıldığı bir takım şeyler var. Neler? Mesela P T T hizmetleri vardı, posta hizmetleri. Herkes mektup yazıyordu. Bayramlarda birbirlerine kart gönderiyorlardı. Birdenbire e-mail ile kutlamaya başladılar bayramlarını. Bir süre sonra mektuplaşmalarını e-mail'e aktardılar. Hazır kartlar var. Sadece isim yazıyorsunuz. E, hatta menüden seçiyorsunuz nasıl bir mesaj gitsin diye. beş dakika içerisinde karşı tarafa ulaşıyor. Bunlar posta hizmetlerinin neredeyse sonunu getirdi. Arkasından S M S, mobil teknolojilerle mesaj, e-mail kullanımını birazcık azalttı. Ve arkasından gelen WhatsApp bugün e-maili ikincil konuma düşürdü. Bugün bir e-mail ile en fazla on, on beş, yirmi megabayt bir şey gönderirken WhatsApp'la çok daha yüksek miktarlarda dokümanları birçok kişiyle aynı anda paylaşabilme imkanınız var. Ve WhatsApp bugün bırakın e-maili, aklınıza gelebilecek birçok noktada mevcut teknolojilerin sonunu getirdi. Gruplar oluşturabiliyorsunuz, bu bir iş grubu diyebiliyorsunuz, görüntülü haberleşebiliyorsunuz, işlerinizi görüntülü takip edebiliyorsunuz. Ya da bir mağazadan bir şey alırken eve bile sorabiliyorsunuz. Hemen görüntülü arıyorsunuz. Bunu mu istiyorsun, bunu mu istiyorsun diye sorabiliyorsunuz. Bu konserve mi, bu makarna mı, bu şeker mi? Hayır ondan değil, bundan olsun diye. O zaman bu beraberinde ne getiriyor? Çok yeni fırsatları ve aynı zamanda riskleri de getiriyor. Ben risk ve fırsatlar çerçevesinde riskleri şu açıdan bakmak istiyorum. Bugün bizi rahatlığa erdiren bu tür şeylere bir an için erişemediğimizi varsayalım. Yani WhatsApp'ın görüntülüsü çalışmıyor. Twitter'dan işte bir takım olaylar oldu, kullanım ya da hackleme olayı oldu, kullanamıyoruz. Ya da navigasyonu kullanamıyoruz. Sadece ona güvenerek yola çıkmıştık. Bu tip şeylerin elimizde olması ve olduktan sonra elimizden gitmesi durumda maruz kalacağımız risklerin ve zararın farkında olmamız gerekiyor. Peki niçin e-ticarete ilişkin bir eğitim almak durumundayız? Bunun cevabı çok basit. Fırsatları ve riskleri görebilmek için. Ve aynı zamanda e-ticarete ilişkin fikirleri, modelleri, fırsatları, sorunları ve riskleri analiz edebilmek için. Şimdi bakın, internetin ticari ya da iş amaçlı kullanımı var. Neler var? Web üzerinden üç tane W ile gösterilen. Başka ne var? Mobil tarayıcılar var ve uygulamalar var. Daha anlaşılabilir bir tanım yapacak olursak, kurumlar ve bireyler arasında Dijital olarak gerçekleştirilen işlemler var ve bunları bir şekilde ETicaret kapsamında değerlendirebiliyoruz. Ama mobil uygulamalar konusu birazcık daha farklı bir yapıda, ona da birazdan değineceğim. Şimdi e-business ve e-commerce arasındaki farka değinmek istiyorum. E-business yani nedir? İşinizi elektronik hale, dijital hale getirmek. Yani bir şirketin kontrolünde olan bilgi sistemleri yoluyla şirket içindeki işlemlerin ve süreçlerin dijital olarak etkinleştirilmesi. Örneğin bir şirketin stok kontrollerini online olarak yapması. Bu eylem herhangi bir getiri sağlamamakta ama dijitalleşmiş oluyorsunuz. Nedir? Ben anında şirketin bu durumunu göreceğim. Şu durumunu göreceğim. Ne kadar araç yolda, ne kadar stokum var filan. Siz işinizi dijitale taşımışsınızdır. Ancak bu durum kurumsal sınırlar çerçevesinde değer olarak ifade edilebilecek bir ticari işleme söz konusu olmuyor. Yani bir alışveriş içermiyor. İşte bir alışveriş içerdiği zaman bu ETicaret kategorisine giriyor. Dolayısıyla e-ticaretin altında yatan teknolojik yapı taşları internet, W W W olarak gösterilen bilgi sistemleri ve mobil platformlar oluyor. Bu noktada bir tartışmayla başlamak istiyorum. Mobil kullanıcılar için web siteleri ve aplikasyonlar olarak bildiğimiz uygulamalar. Bunlar ne tür avantaj ve dezavantajlar getiriyor? Bunu bir tartışalım. Nasıl tartışabiliriz? Mesela web sitesine girip bir şeye bakıyorsunuz pat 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 böyle. Ama cep telefonunuzu alıp uygulamadan çok daha farklı bir şeyle bakabiliyorsunuz. Örneğin uçak bileti alacağınız zaman web sitesinden uçak bileti almakla uygulamadan almak arasında ne kadar fark var kullananlar çok iyi bilir. Uygulamalar sizi en az zaman, en fazla tasarrufla bir noktadan bir noktaya götürebilen şeyler. Web sitesinde tarama yapmak zorundasınız, bakmak zorundasınız, zaman kaybediyorsunuz. Uygulamaların içerik sahipleri ve içerik oluşturucular açısından çok ciddi avantajları da var. Ve şöyle bir soruyla bitirelim. Bu sorunun cevabını siz verin. Uygulamalar nihayetinde web'in, yani web, internetin saltanatına son verebilir mi? Sizce verebilir mi yoksa veremez mi? Verirse niçin, veremezse niçin? Bu sorudan sonra bir başka tarafına geçelim e-ticaretin. İş eğilimleri var, trendler var. E-ticaretin tüm türleri ve alt açılımları çok güçlü bir büyüme gösteriyor. O kadar çok şey bugün e-ticarete konu olmuş durumda ki saymakla bitmeyecek kadar neredeyse normal fiziki alemden e-ticarete doğru çok ciddi bir akım var. Peki bu e-ticarete doğru olan çok ciddi akım bizi nasıl bir noktaya getirdi bugün diye sorarsanız, geçtiğimiz bu özellikle korona günlerinin şu nasıl söyleyeyim üçüncü dördüncü ayından sonra dijital mağazalar açıldı. Mağazanın içerisinde fiziki hiçbir ürün yok ama siz mağazaya girdiğiniz zaman dijital anlamda tüm ürünleri bazılarını üç boyutlu olarak görebilme, inceleme imkanına sahipsiniz. Orada tasarlatabiliyorsunuz. Hatta oradan sipariş verebiliyorsunuz, kapınıza geliyor. Böyle bir hizmet çok büyük bir yer gerektirmese de sadece bir uygulamayla çok farklı sonuçlar elde edebiliyorsunuz.
Mobil platform aynı zamanda mobil ETicaret gerçekliğini hayata geçirdi. Elinizde bugün mobil uygulama varsa bu mobil uygulama sayesinde siz anında bir takım hizmetlere erişebiliyorsunuz. Taksi lazımsa kapınıza getirtebiliyorsunuz. Hatta bulunduğunuz noktaya pizza siparişi bile verebilirsiniz. Ev adresi şart değil. Ödemenizi kredi kartından yaptıktan sonra ben şu an şurada durakta bekliyorum, bana şu gelsin dediğiniz zaman gelebiliyor. Ve neticede artan bir şekilde çevrim içi denilen online sosyal etkileşim ve paylaşım var. Instagram üzerinden yapılan bir paylaşım bir anda çok kişiye ulaşabiliyor. Gençlerin en çok tercih ettiği sosyal medya araçlarından birisi olarak. Yine aynı şekilde Twitter, Facebook artık hepsi belli bir yaş grubuna neredeyse tahsis edilmiş durumda. Peki ETicareti benzersiz kılan şey ne? Ubiquity diye bir kelime var İngilizce'de. Aynı anda her yerden erişim. Ne ifade ediyoruz bunda? Varsayalım siz bir şey almak için bir siteye gireceksiniz. Bu siteye bin kişi dünyanın bin değişik yerinden, bin değişik coğrafyasından aynı anda girebiliyor ve hepsi aynı anda aynı şeyi görebiliyorlar. Bu çok güzel bir özellik değil mi? Bugün mesela sosyal medyada bir tweet atıyorsunuz. Avustralya'daki bir insan anında görebiliyor o tweet'i. Trump gecenin bir yarısı, tabii bizim için gecenin bir yarısı, Trump e, gündüzleri atıyor tweetleri. Tweetle savaş ilan edebiliyor. Tweetle diplomasi yapabiliyor. Trump tweetle her şeyi yapabiliyor. Bugün tweet artık ne oldu? Twitter'dan yapılan açıklamaya göre, eskiden Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama denirdi. Başkanlıktan yapılan açıklamaya göre denirdi. Şimdi Twitter'dan yaptığı açıklamaya göre tweet aynı zamanda bir diplomasi, bir ticaret aracı da oldu. Ticaret savaşını Twitter üzerinden de e, yaptığını gördük. Başka ne var? Küresel erişim var. Başka evrensel bazda kabul görmüş standartlar var. Başka ciddi anlamda bir bilgi zenginliği var. Karşılıklı etkileşim var. Bilgi yoğunluğu var. Kişiselleştirme, özelleştirme ve neticede sosyal teknolojiler var. Peki elektronik ticaretin ya da ETicaretin ne gibi türleri var dediğiniz zaman birkaç tanesini burada sizlerle paylaşmak istiyorum. B iki C denilen Business to Consumer, yani işletmeden, firmadan tüketiciye, işletmeden tüketiciye. En önemli olanlardan bir tanesi, Türkiye için de çok ciddi fırsatlar içeren bir tanesi B iki B, yani işletmeler arası. Türkiye'deki büyük bir firma üretimini İngiltere'deki, Amerika'daki, Almanya'daki bir büyük firmaya ihraç etmesi durumu, işletmeler arası. Tüketiciden tüketiciye de var. Mesela öyle siteler var ki siz elinizdeki bir kalemi bile satmak isteseniz, bir masayı sandalyeyi satmak isteseniz anında siz de tüketicisiniz, alan da tüketici. Bu siteler de var. M-Trade denilen mobil ticaret var. S-ticaret denilen sosyal medyada yapılan S-ticaret var ve yerel ETicaret var.